Arkadaşlar merhaba. Bugün size 55 inç Digiturk televizyonun kurulumunu, hem kanal kurulumunu hem de bazı uygulamaların nasıl yükleneceğini anlatmaya çalışacağım. Şu an gördüğünüz gibi televizyon kurulmuş ve yayın alır durumda. Home tuşuna bastığımda burada da bazı uygulamaların mevcut olduğunu görebiliyorsunuz. İstersek Play Store'dan yeni uygulamalarda indirebiliriz. Burada gördüğünüz uygulamaların her birini. Şimdi bunların nasıl yükleneceğini baştan anlatmaya çalışacağım. Bunun için televizyonu eve ilk geldiği anda olduğu gibi sıfırlamak istiyorum. Bunun için kumandadaki Setting tuşuna bastıktan sonra Common ve sonra da System Recovery yapıyoruz. Şifremiz 4 tane 0. Okeyledikten sonra bize emin olup olmadığımızı soruyor. Evet, eminiz ve televizyonumuzu sıfırlamak istiyoruz. Benden bilgileri yeniden istediğini düşündüm ama hayır. Şu an için televizyonumuz kendini sıfırlıyor. Gördüğünüz gibi her şey siliniyor. Bekleyelim biraz. Tabi beklerken size şundan da bahsetmek istiyorum. Televizyonun bazı özelliklerini kullanmak için uygun aparatlara ihtiyaç var. Ben bu amaçla bir kablolu klavye taktım. Şu an takılı değil ama isterseniz takıp kablolu klavye ile rahat bir şekilde yazı yazmanız gereken durumlarda kullanabilirsiniz. Şimdi kurulumu başlatıyoruz.
Dilimiz Türkçe, saat dilimimiz İstanbul. İnternete bağlı durumdayız şu an. Burada şunu hatırlatayım. Burada gördüğünüz kare kodu iPhone telefonlarınızdan birine eğer taratıp ilgili uygulamayı indirirseniz televizyonunuzu, daha doğrusu telefonunuzu televizyonunuzun kumandası haline getirebilirsiniz. Evet. Kuruluma ana sayfadan başlıyorum. Az önce gördüğünüz uygulama şu an yok. Sadece App Store ve bir artı. Buradan yeni eklemeler yapma imkanımız var ama biz ilk olarak televizyon ayarını, kanal ayarlarını yapalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir kanal da yok. Zaten kanalları yüklememizi söylüyor bize. Kablo değil, hava da değil, uydu taraması yapacağız. Taramamız ağ taraması olacak. LNB şu an için hiçbir LNB olmadığı için LNB ekleyeceğim. LNB eklemek için TürkSat'ı seçiyorum. TürkSat seçmek, onu işaretlemek. Bunu işareti mutlaka görmeniz lazım. Yan tarafa geçiyoruz. Buraya LNB 1'i seçeceğiz. Seçtikten sonra da transponder'ı test edeceğiz. Aradığımız transponder 12380 ve 27500 olacak ama gördüğünüz gibi kayıtlılar arasında yok. O yüzden ekleyeceğiz. 12380'i buraya ekledikten sonra V yapıyorum. 6 27500'ü giriyorum. Tamam dedikten sonra burada artık mevcut ve bunu seçiyorum. Seçtiğimde gördüğünüz gibi sinyal seviyesi ve kalitesi her ikisi de %100. Şimdi buradan Exit'la bir geriye gidip bir alta iniyor, aramayı başlatıyorum.
Evet, bu işlem biraz zaman alacak.
Sağlayan kumandası ve farklı ekran seçenekleriyle karşınızda Beko Televizyon ailesi.
Ama zaman almadı.
Üstelik turuncu ekstrayla peşin fiyatına.
Zaman almadı ama gördüğünüz gibi sadece birkaç kanalı yükleyebildim. Peki problem ne? Niçin diğer kanallar yok? Bunun için tekrar kumandanızdaki şu tuşa basmanızı istiyorum. Bastıktan sonra tabii buraya televizyonu tutarken pardon, yanlış söyledim. Menü tuşuna. Menü tuşuna basıyoruz. Menü tuşuyla kanal. Buraya geldik. Taraya indik tekrar. Bir kez daha yapmamız gerekiyor aynı işlemi. Bunun nedeni muhtemelen yukarıda gördüğünüz ağ seçeneğini algılamamış olması olabilir diye düşünüyorum. Evet, şimdi tekrar arama yaptırıyorum. Bu kez göreceksiniz ki daha uzun sürecek ve bütün kanalları yükleyeceğiz. Kanalların yüklenme işleminden sonra uygulamaların da yükleme işlemine geçeceğim. Ama sizi daha fazla bekletmek istemediğim için burada kesiyorum kanal taramasını. Gördüğünüz gibi şimdi diğer kanalları da burada görebiliyorsunuz. Tabi aramaya devam etmedik. Devam etseydik çok daha fazla sayıda kanalı bulmuş olacaktık.